En önce, en önce gazetecilik için yine beyaz bir sayfa değildi dün akşam. Değildi çünkü Cumhuriyet Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Can Dündar ile Ankara temsilcisi Erdem Gül hakim karşısına çıktılar. Tutuklandılar. Silivri'ye, cezaevine kondular. MİT tırları haberini gazetelerinde yayımladıkları için sevgili izleyenler. Biliyorsunuz onlar gazetecilerdi ve gazetecilik suç olmaması gerekiyor.
Tutuklama kararı arkadaşlar.
Çay toplayıp fındık toplayarak büyüttüm. Namusumla, şerefimle.
Bu cana takılmış bir şeref madalyasıdır.
Cumhuriyet Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Can Dündar ve Ankara temsilcisi Erdem Gül yayımladıkları MİT tırları haberi nedeniyle örgüte yardım etmek ve casusluk suçlarından tutuklandılar. İki gazeteci Silivri cezaevinde. Can Dündar yayın yasağı bulunan MİT tırlarının durdurulması haberiyle ilgili ifade vermek üzere adliyeye çağrıldı. Ankara temsilcisi Erdem Gül de o haberin devamı niteliğindeki jandarma raporunu yayımladığı için.
Ve gazetede yayınlanan bir haber dışında hiçbir bir şey göstermediler suçlamaya delil teşkil edecek.
İstanbul Çağlayan'daki adliye binasında yakınları, meslektaşları ve C H P'li vekiller yanlarındaydı. Destek verenler arasında Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanlığı döneminde başdanışmanı olan Ahmet Sever de vardı.
Bizzat şikayetçinin Cumhurbaşkanı olduğu bir soruşturma bu. Biz buraya gazeteciliği savunmaya geldik.
Bunun bedelini ağır ödeyecek. Öyle bırakmam onu.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın suç duyurusunda bulunduğu MİT tırları haberine ilişkin savcılığa ifade verdi Can Dündar ve Erdem Gül. Sonra tutuklama talebiyle mahkemeye sevk edildiler. Gerekçe olarak üç ayrı suç gösterildi. Fethullahçı terör örgütüne üye olmadan bilerek ve isteyerek yardım etmek, siyasi ve askeri casusluk, gizli kalması gereken bilgileri açıklama.
Bizler casus değiliz, hain değiliz, kahraman değiliz. Biz gazeteciyiz.
Karar öncesi ara verildiğinde iki gazeteci yakınlarını bilgilendirmek istedi. Özel güvenlik görevlileriyle kısa süreli gerginlik yaşadılar.
Yasak alıyorsun işte. Ben alıyorum. Ben almayın o zaman.
Gazeteci Can Dündar savunmasında Cumhurbaşkanı silahsa silah ne olmuş yani diyorsa ben de haberse haber ne olmuş yani diyorum dedi.
Arkadaşlar iyi vallahi şey, işte savunmamızı yaptık.
Hala gülüyorsun.
Evet gülüyorum. Sonuna kadar bu dava <laughs> bitse de güleceğim. Evet şimdi kararını açıklayacağım.
Ve karar açıklandı. Can Dündar ve Erdem Gül tutuklandı.
Tutuklama kararı arkadaşlar.
Hakime söylesene içeri alsın. Vedalaşacak millet.
Karara en çok üzülen o oldu. Erdem Gül'ün annesi Fatma Gül zor konuştu. Gözyaşlarına hakim olamadı.
Üç tane çocuk büyüttüm ben namusumla, şerefimle. Çocuklarımı ben büyüttüm.
Can Dündar ve Erdem Gül meslektaşlarının desteğiyle Silivri cezaevine gönderildi.
Bu arkadaşlarımızın gazetecilikten başka hiçbir suçu yoktur.